Güzel, belediyesine hizmet etmiş olan insana oy verirsin.
Ya o başka zaten, onu biliyoruz zaten.
Partizanlık yapamazsın. AK Parti'nin adamı çalışmıyordur ama sen sırf AK Parti için ona veriyorsan kusura bakma ülkeni düşünmüyorsun. Sen AK Parti'yi düşünüyorsun.
Ama zaten bizim zaten o değil.
He, bu bir.
Biz gelecek sene de oy kullanmaya gitmeyeceğim zaten.
İkinci, tamam. İkincisi, tamam anlatacağım. İkincisi AK Parti başörtüsünü yasaklamadı. Ne güzel başörtüsünü ne yaptı? Özgür kıldı. Allah razı olsun. İyi ki bunu yaptı.
Ama abla C C H P'de diyor ki bir dakika sen bize biliyorsun.
Demek değil ablacığım. Ne biliyor musun?
Ben diyor başörtüsünü ben serbest ettim diyor.
Evet, Kılıçdaroğlu.
Yani birkaç bir sene öncesinde ben
Evet, onu biliyoruz.
Öyle diyor.
ben kapalı
O gerçek değil yani.
Ben yaptım diyor.
kapalı ben hayır diyen adam bu.
Onu yapmadığını biliyoruz hepimiz değil mi?
Başörtüsünü Evet.
AK Parti'yi seçmemiz çünkü biz AK Parti'yi niye başa getirdik ablacığım?
Yıllardır alt
Niye başa getirdik?
başörtüsü
Ya
Başörtüsünü yasak
serbest.
ben hani kimsenin hani oy vermesine bir şey diyemem.
serbest yaptı diye. Bakın, hayır ben şunu anlatıyorum. Ben şunu anlatıyorum. AK Parti'nin yaptığı şeye minnet edemeyiz biz.
Ya hani
Biz zaten onu o yapsın diye seçtik. Bu bir. İkincisi biz C H P'yi seçmiyoruz. Biz şu an çok kötü bir şey yapan insana baştan indirmeye çalışıyoruz. Anlatabildim mi? Bir yolsuzluk var.
ama abla yani parti seçebilirsin.
İki.
Gidip yani büyük büyük bir sadece bırak Büyük Birlik Partisi onun C H P'den daha daha iyidir yani.
Sadece geçer. Sadece kimler seçiyor ablacığım? Tamam. Bak şimdi ben şunu anlatıyorum. Burada senelerdir M H P kazanıyor. Hem de senelerdir. Biz AK Parti'ye cemaat olarak oy vermemize rağmen. Cemaat hiçbir zaman AK Parti'ye oy verin demedi. Ben böyle orada hiç öyle bir şey duymadım.
Ya adam iyi. Yani bizim orada AK Parti kazanıyor.
Ha, biz AK Parti'ye oy verdiğimize rağmen M H P kazandı senelerdir. Biz bunu biliyoruz. Şimdi sen burada diyorsun ki ben AK Parti'nin kazanmasını istemiyorum. Kim kazanıyor karşısında? M H P kazanıyor. O zaman ben bu oyumu eğer bir büyük birliğe verirsem oyumu ha boş vermişim ha büyük birliğe vermişim. Çünkü zaten o kazanmıyor. Kim kazanıyor?
Ama biz bunu demiyoruz.
M H P kazanıyor. Hayır ben sana
Zaten biz bunu seçimi diyoruz.
Abla geçen sene burada AK Parti bir oyla kaybetmiş.
üzgünüm. Ben sana tam anlatıyorum şu an. Neden M H P'ye verdiğimizi anlatıyorum. Ya da şu an İstanbul'da. En karşı, AK Parti'nin karşısında kim var? C H P var. Peki AK Parti'nin kazanmasını istemiyor muyum? Evet istemiyorum. O zaman kime veririm ben? C H P'ye veririm. Yeter ki şu an AK Parti'nin içinde. Neden? Şu an Doğu'da bütün B D P'liler çıkıp şunu söylüyorlar arkadaşlar. Ben özerklikleri ilan edeceğim otuz bir Mart'tan sonra. Bu ne demek biliyor musun ablacığım? on üç tane şehrin Türkiye'den ayrılması ve Kürdistan'ın kurulması demek. Sen bunu kabul edebiliyor musun? Çanakkale'de insanlar neden şehit oldular? Deli miydiler şehit olurlarken? Bu vatanın toprakları neden kanlarla boyandı? Neden bayrağımızın rengi kırmızı beyaz? Bunu anlatabiliyor musunuz insanlara? Peki eğer Doğu'da Kürdistan kurulursa? Peki şu ana kadar bir aydır B D P'li milletvekilleri çıkıp ekranlara şunu söylüyorlar. Biz otuz bir Mart'ta özerkliğimizi ilan edeceğiz diyorlar da AK Parti hangi mitinginde B D P bunu yapamaz diye çıkıyor? Hiçbir mitinginde bunu demedi. Ama her mitinginde Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye laf attı. Hangi haklı? Fethullah Gülen ne yaptı? Şu an bunları bir açıklayabilir misin?
Ya ama biz zaten bir şey demiyoruz ki. Bizi yani bize belki Şu an yerine olduğunu ama yani cemaatin niye C H P'ye döndüğünü hala yani adam
Bak anlatıyorum sana gözüm.
Ama abla ben ben şunu diyorum ama bir beni dinler misin?
hayır abla hayır yok yok anlıyoruz zaten o değil bak.
Sabire bir dakika Sabire.
Sen bunu söylüyorsun.
Büyük bir başımız. Tamam ben söylüyorum.
Biz gelecek seneyi düşünüyoruz zaten.
Ben de sana diyorum ki sen bu seneyi geçtin mi ablam? Bu seneye bir geçelim biz Allah'ın izniyle. Bu seneyi bir geçtikten sonra seneye düşünürüz zaten. Şu an seneye çıkışımızın bir garantisi yok.
Abla bir şey ben bir
Yok.
Zaten bunun bir garantisi yok.
şey söyleyebilir miyim?
Bu bir. İkincisi o zamana kadar bir parti kurulacak zaten Allah'ın izniyle. Hem de güzel bir parti kurulacak.
Kim koyacak abla?
Allah'ın izniyle kurulacak ablacığım. AK Parti'ye güvenip AK Parti'yi başa geçirirseniz eğer e, ülkeyi ikiye bölecekler.
Geçecek zaten abla. Yani yüzde doksan.
Nereden biliyorsun? Peki o zaman ben sana söyleyeyim. Şu an ablacığım şunu ne yapıyorlar biliyor musunuz? Silivri'yi boşaltıyorlar. Silivri neresi biliyor musun sen?
Cezaevi.
Evet.
Türkiye'nin en büyük cezaevi. Niye boşaltıyorlar?
Niye?
Müebbet hapis yiyen insanları. Neden çıkartıyorlar düşünüyor musunuz? İlker Başbuğ'u niye çıkarttılar? İlker Başbuğ'u tanıyor musun?
Evet.
Kim biliyor musun?
Eski Genelkurmay Bakanı.
Ne laletlikler yaptığını biliyor musun?
Evet.
Peki onu neden çıkarttılar? Hangi hakla?
O
Bak bunları bilmiyorsunuz çocuğum. Ülkenize böyle sahip çıkıyorsunuz. Bak sadece yüzeysel bakıyorsunuz mesela. Musa nikahını duydunuz mu siz?
Evet.
Musa nikahını bizim ülkemize girdiren insanların kim olduğunu biliyor musunuz? Şu an arkadaşlar devletin çevresinde ne kadar İran asıllı danışmanın olduğunu biliyor musunuz? Arkadaşlar ülkemize gizliden satıyorlar. Niye bunu görmüyorsunuz? Bunu söylüyorum ben. Şu an siz şöyle diyorsunuz. Sattım, yolsuzluk yaptım ama AK Parti'den başka seçeceğimiz kimse yok. O yüzden biz AK Parti'yi başa geçireceğiz derseniz eğer arkadaşlar. Yapmış olduğu her şeyi onaylamış olursunuz.
E abla Kılıçdaroğlu da başa geldi.
Senin
Dünya yıkılacak adam.
Kılıçdaroğlu'nu biz başa geçireceğiz demiyoruz ki. Gözüm sen çok yanlış
Yani adam cami yakan adam gelip başa nasıl
Zaman gazetesini söylesene.
Ben sana
konacak yani?
Reklamın gazetesini
tabii de sen Kılıçdaroğlu'nu başa geçireceksin.
Abla neden o zaman Zaman Gazetesi'ne hiç Kılıçdaroğlu gelmezdi, S T V şey gelmezdi?
Ben
Türkiye'nin birleştirme, birleştirici gücü diye Kılıçdaroğlu gelmiş.
Süreci gücü.